Merhaba, iyi günler. Bugün size cerrahi tedavilerden sonra en sık rahatsız olunan durumdan bahsedeceğim. Uyuşukluklar, yanmalar ve hissizlikler. Bu konu cerrahi tedavilerden sonra hastaların canını sıkan bir durum. Bunu geçirmek için birkaç yöntem var. Önce nasıl olduğundan bahsedeceğim. Daha sonra da o yöntemlerden bahsedeceğim sizlere. Ağrı insan vücudunda baskın histir. Diğer hisler sonrasında gelir. O yüzden eğer hastada bir problem varsa, vücudunuzda bir problem varsa siz onu ağrı olarak hissedersiniz. Ne zaman ki bu problem çözülür, ağrınız kaybolur ve diğer hisler ortaya çıkmaya başlar. İşte uyuşukluk, yanma, hissizlik, karıncalanma gibi hisler de bu hislerdir. Ama maalesef bu hislerin ortadan kaybolması ağrı gibi kolay olmuyor. Biraz daha uzun zaman istiyor. Bu tip durumlar genelde kendiliğinden zaman içerisinde kaybolur. Ha, bu süreç bazen iki yıla kadar uzayabilir. Ama genellikle cerrahi sonrası bir iki ay içerisinde bu şikayetlerin çoğu kaybolur. Eğer kaybolmazsa o zaman ilaç tedavisiyle bu sorunun üstesinden geliyoruz.